Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni oyunda oynuyoruz. Sniper Assassin Shoot Kill. Bu seri olmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Aslında bunu dün çekecektim. Açılmadı. Silip bir daha yükledim. Şimdi çekiyorum. Evet, az önce Bay Roski'nin çift tarafta çalışan bir ajan olduğu tespit ettik. Bizimle ilgili çok gizli bilgiler açıklamana gerek yok. Evet. Ondan sonra nişan nasıl alacağız? Böyle şöyle yapıyoruz. Hop. Headshot. İş çıkarttım. Benim tüfeğim işlendi. İlk cinayet çok başarılıydı. İlk görev daha tamamlandı. Kendi silahını satın alabileceksin. İki görev daha da yaptıktan sonra kendi silahımızı alacağız arkadaşlar. Görev başladı. Sonra bu silahla oynasak daha iyi aslında. Allah seni. Heh, vurdum. Oo, sırtında. Tebrikler ajan. Evet, böyle çabuk seviye atlıyoruz. Sizleri oyalamak istemiyorum. <laughs> Ne diyor? Kaçan suçluyu öldür. Hem yakındaki köşede bir turist sırt çantası çalındı. Hangi adam? Hangisi? Bu mu? Bu salak mı? Sen nasıl turistlerin çantasını çalarsın ha? Ha? Sıkayım beyler. Allah gidiyor. Sıkacağım. Allah seni tutar. Adam gitti bile. Mission failed. Ben bu oyunda failed olmayacağım. Hatam. Bu tarafa kaçıyor. Ölmedi mi? Failed. Failed. Biz fail olmayacağız bu sefer. Ya bu sefer yapacağım.
Hop, tam gözünden. Etkileyici senden potansiyel var. Potansiyel var. İki tüfeği satın alacağın parayı kazandın. Şimdi çok kötü bir tüfek verir kesin bize. Ya bu nedir ya? Bir dakika böyle. Bu nedir ya? Alalım. Daha görevler buradan. Tamam. Birincilik. Ay, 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 ay. Ne diyor? Tamam. Çatıdaki keskin nişancıyı sen gebertiyor. Geriye bunu tek kurşunla. Ne yapıyorsun lan? Hı? Ne yapıyorsun ya? Oy! Ne güzel vurdum. Ağzına vurdum. Ağzını yüzünü parçaladım. Oha, eli gördünüz mü? Sapıklar. Ne diyor? Aranan tok yapay emre uzun aranan suçlu listesi var. Daha fazla para ihtiyacın varsa onları alıyoruz. Zaten bunu avlayacağım. Hem fotoğrafta daha güzel gösteriyor. Ha, bu salağı öldüreceğiz. Ne oldu lan? Oo, bir şey göremiyorum. Işık vuruyor gözüme. Woohoo! Headshot man. Evet, 3 level'ız. Level. Şöyle biriktiriyoruz. Yapalım böyle. Hep bundan yapacağız. Birincilik biraz çok zor. Bunlar daha kolay. Daha çok para kazanıp daha iyi silahlar alıp sonra gideceğiz. 5 dakika olmuş. Adı Jer Şever. Doğum tarihi 1981. Kundaklama. Adam öldürme, son görüldüğü yer 2. Bulvar.
Sen adam mı öldürüyorsun? Seni de böyle... Oha oha! Yaptığı harekete bakar mısınız? Bir daha hareketi yaptığını görmeyeyim, kafanı kırarım senin ha çocuk! Allah tövbe. Los Angeles. Gerard Schaefer. Bunlar hep Schaefer lan. Adam tipi. Şey oldu. Karşı yazan gelecek. Oo meşate bir bela. Allah. Yanlışlıkla bastım. Kımıldama ağzına vururum. Aa! Ya of.
Mission failed.
Mission failed. Biz bundan sonra mission almayız. Mission Pro oluruz. Proluk. Proluk diz boyu. Belki iki birden öldürebilirler. Tek koşuyor, çok kötü. Arkadaş koşarken anamı da çarpmıyor. Uy bak çok kötü. Akıl olmasa. Oha yeri öptü. Yeri öptürdüm adamı, öptürdüm öptürdüm. Neyse. Şerif Partner. Onun ismi en sonunda değişik. Nerede gördüm? Lan dönsene. Adam gidiyor bak. Omuzdan vurdum. Ama oradan hiç kimse yaşamaz. Aa, alamıyoruz ki. Bundan sonra Şerefsiz 16 tane şeyim var, senden 41'lik şey veriyorum bana. Elmaslık silah. 18 tane elmamız var. Elmas. Elmas. Level 4 çürük gibi silahımız var. Siz isterseniz bunun serisini gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii de istiyorsanız ben bunu birkaç level atlayıp sonra oynuyoruz sizinle. Öyle istiyorsanız öyle yaparız. Bu arada adam kaçmasın. Ona iyi bakalım. Oha, nasıl vuramadım ya? Aaaa, nasıl bağırıyor? Başlasın. Açıma dövmesinin arasından vurmuşum. Dövmesinin arasından vurdu. Kışkırık tuttu ya. Evet. Bir kişi daha öldürüp videomuzu sonlandıralım. Ha bu. Of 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 of. Öldü. Evet arkadaşlar, bugün de bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kanalımıza en önemlisi de paylaşmayı unutmayın.